Merih Demiral haberleri var demiş Metin Bey. Bu da bana çok gerçekçi gelmiyor. Ki Merih Demiral geçmişten dolayı Fenerbahçe'ye çok döneceğini ben düşünmüyorum. Kendisini zaten Fenerbahçe'nin altyapısından, kendi kariyer planlamasını kendisi çizen bir oyuncu. Avrupa'da oynamak için Portekiz 2. 3. liginde futbol oynayıp sonra kendini parlatan bir oyuncu Merih Demiral. Ben Türkiye'de kalmayı düşünse zaten Fenerbahçe'de bir şekil parlayıp ya Fenerbahçe'de kalıp ya oradan Avrupa'ya gider diye düşünüyordum ya. Merih Demiral haberleri de bana çok gerçekçi gelmiyor.
Şimdi Soner şöyle Merih Demiral konusuna değinelim. Yaklaşık 2 hafta önce konuşmuştuk. Aslında Fenerbahçe Merih'e bir teklifte bulundu. Bu bir gerçek.
Tabii.
Ancak Merih şu an Avrupa'da kalmak istediğini Fenerbahçe yönetimine iletti. Burada Merih Inter'den teklif bekliyor. Tabii yani ihtimali var yine de bu transferin. Yani sıfır ihtimal değil. Yani her şey olabilir. Bir bakmışsınız Inter'den teklif alamamış. Fenerbahçe'de kulübüyle anlaşırsa Merih neden olmasın? Orada güzel bir para verilirse, bir maaş verilirse neden olmasın? Yani biraz da sanki bu transferler Ağustos'un sonuna doğru kalacak gibi gözüküyor. Şu an ben bir yıldız hamlesi mesela anında hemen bu hafta içinde beklemiyorum Fenerbahçe'den. Sanki böyle yıldız isimler, Merih gibi önemli isimler biraz Ağustos'un sonuna doğru kalacak. Ve Ağustos'ta da yeni isimlerin çıkacağını söyleyelim. Yeni isimler, büyük kulüplerin kadrosuna düşünmediği isimler de biraz boşa çıkacak. Bu durumu da Türk kulüpleri yakından takip ediyor. Recep Bey orta sahaya yıldız transferi kim olabilir demiş. Şimdi Ndombele olabilir, bunu söyleyelim. Onun dışında Jorginho ismi ön plana çıktı. Son günlerde Fenerbahçe bu oyuncuya teklif yaptı. Bu kesin, bunu söyleyelim. Ama işte ne kadar yakın temasla içindeler bunu tam olarak bilmiyorum ama bir teklif var. Ama durum ne kadar ilerler bunu biraz da süreç belirleyecek. Şu an için biraz erken ama Fenerbahçe oraya önemli oyuncuları transfer edecek. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Fenerbahçe taraftarı aslında yıllardır böyle bir nasıl söyleyelim Appiah'lardan sonra böyle Meireles'lerden sonra birazcık da orta sahada iyi oyuncuları artık görememişti. Birazcık da özlemi vardı. Sanki bu sezon o özlem bitecek gibi gözüküyor. Fenerbahçe'de orta sahada iyi bir 6-8 Fenerbahçe taraftarını bekliyor. Bunu söyleyelim.
Şöyle ben Jorginho haberlerine, evet böyle haberler de çıktı. Fenerbahçe'nin hem teklif götürdüğü, ilgilendiğiyle ilgili ama buna katılır mısın bilmiyorum. Bence Jorginho Fenerbahçe'nin tam aradığı oyuncu değil. Yani Fenerbahçe'de o orta sahaya daha yırtıcı bir oyuncu gerekiyor. Yaratıcılık zaten çok üst düzey şu an orta sahada. Tadic'i var, Szymański'si var, İsmail yine yaratıcı oyuncular kategorisine koyabiliriz. Daha böyle Arao ve Crespo eğer takımdan yollanacaksa bunlar yerine daha yırtıcı bir oyuncu gerekiyor. Bu tarz ve daha kaliteli. Şimdi Ndombele haberleri var. Ndombele müthiş bir transfer olur ama 2 yıldır ayağı çok fazla topa değmemiş bir oyuncu. Hani neler verebilecek, kendini bulması ne kadar sürecek? Bunu bilmiyorum. Hem Ndombele hem Jorginho, bu ikisi çok iyi olabilir. Ama Szymański geldi, Tadic geldi. Bu ilk 11 nasıl düzenlenecek? Yine yerli kontenjanı var. Yabancı kontenjanı var daha doğrusu ligimizde. Serdar Aziz bence bu yıl daha fazla forma şansı bulabilir. Geçtiğimiz yıllara göre, çünkü hayır, şeyden dolayı şu anki Fenerbahçe kadrosuna bakıyorum.
Zannetmiyorum.
Çünkü o yerlileri bir türlü oturtamıyorum kafamda.
Şu andan, evet, şu andan bahsedersek öyle ama
Ve yine bir
şu andan
Veli Bey demiş, Jorginho Fenerbahçe orta sahasına biraz yumuşak bir transfer olur. Evet, bence de orta saha çok yumuşar. Daha yırtıcı, daha orta sahayı koparan bir oyuncu lazım bence Fenerbahçe'ye Jorginho yerine.
ama orada Soner. Unuttuğumuz bir şey var orada. Oraya bir transfer daha gelecek. Öyle düşünelim. Jorginho'nun yanına öyle bir adam gelir ki o zaman bir bakmışsın tam olur. Tam oturur. O puzzle'ı doldururlar.
Onu dedim ben de. İkisi gelirse Ndombele ile birlikte evet çok farklı bir orta saha olabilir ama
Mesela Bissouma'yla da ilgileniyor. Yine mesela Bissouma'yla da ilgileniyor Fenerbahçe. Tottenham'dan o da. Mesela o da çok yırtıcı bir oyuncu. Yani biraz da o ikili 6-8 iki tane transfer yapılacak. O isimlerde bakalım. Yani birbirini tamamlaması çok önemli burada. Yani yıldızdan çok iki tane yıldız alırsın ama birbirinin aynısıdır. Bu olmaması lazım Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de eksikler belli. Buna göre hamleler yapılması gerekiyor.
bir izleyicimiz bir ilk 11 atmıştı. Onu bulmaya çalışıyorum. Evet, Bedirhan Bey bu ilk 11 nasıl olur diye. Kalede Livakovic, savunmada Zeki Becao, Djiku Ferdi, ortada Ndombele, Szymański, Ziyech, ileride de Tadic, Cengiz, Dzeko. Burada Ziyech'in yeri Tadic'le de değişebilir. Yanlış dizmiş olabilirim. Bu da iyi bir 11. Çok kaliteli bir 11 olur. Şöyle de bir haber verelim. Livakovic'le ilgili hazırda konusu açılmışken. Livakovic Fenerbahçe'nin yani şunları bir geçelim zaten. Fenerbahçe'nin ilgisi var, teklifi var, konuşmalar, görüşmeler sürüyor. Livakovic de Fenerbahçe'ye gayet açık, kapalı değil. Ancak Şöyle bir sıkıntı var. Sıkıntı da demeyelim. Suudi Arabistan kulüpleri Livakovic için Fenerbahçe'den sonra devreye girdi. Ve doğal olarak ne kadar fazla para teklif ettiğini de tahmin edebiliyorsunuz. Livakovic 1,5 milyon euro civarı bir yıllık ücret kazanan bir oyuncu Zagreb'te. Fenerbahçe'nin maaşsal anlamda hiçbir sıkıntısı yok. Yani 3-4 milyon euro da verebilir. Livakovic bir kaleciye de bence değer bu. Ancak Suudi Arabistan kulüpleri bu işte imza parasıdır, bonustur, odur, maaştır falan filan ücretlerini çok fazla bu seviyeyi yukarı çıkardığı için menajeri transferi biraz erteliyor. Livakovic'te menajersel bir sıkıntı var. Yani Livakovic'in menajeri aslında bu transferde, Fenerbahçe transferinde sıkıntı çıkarıyor. Bunda da asıl sebep para. Fenerbahçe ile gerçekten anlaşıldı ama menajeri hala hem biraz fiyat yükseltme hem de başka teklifler gelir mi Avrupa'dan ya da Arabistan'dan teklif daha da yükselir mi politikası uyguluyor. Ancak Livakovic Suudi Arabistan'a gitmeye hiç niyetli değil. Gerçekten Fenerbahçe'ye gelmeye çok yakın ve Fenerbahçe'yi istiyor Livakovic. Ancak burada dediğimiz gibi menajeri devreye girdi ve oyuncuyu aslında Suudi Arabistan'a belki o da götürmeye niyetli değil ama o da cebine koyacağı parayı düşünüyordur doğal olarak. Yine Suudi Arabistan kulüpleri gerçekten bizim ligimizi ve Avrupa kulüplerini biraz zorluyor.
Bu konu hakkında bir ekleme yapabilir miyim?
Evet, Recep Bey de demiş Livakovic taraftara veda etti, neden hala gelmedi diye. Tam olarak sebebi bu. Menajeri açıkça söylemek gerekirse sıkıntı çıkarıyor.
Bu konu hakkında ekleme yapacağım Soner. Şimdi dediklerine katılıyorum ama Livakovic'in de Fenerbahçe'ye kesin gelmek
Çok özür dilerim. Kaya Bey demiş biraz gergin bir şekilde sanırım. Kardeş Livakovic bitti. Siz niye Suudi Arabistan'ı karıştırıyorsunuz? Biz bir şeyin derdinde değiliz. Biz bir şeyi de karıştırmıyoruz. Aldığımız, öğrendiğimiz bilgileri, yani transfer sürecinin neden bu kadar uzadığı ve hala imzanın neden atılmadığını size aktarıyorum. Menajeri biraz fiyat yükseltme politikası oynuyor diye. Ben de anlaşıldığını ve transferin bittiğini biliyorum. Yanlış bir ifade kullandıysam tekrarlayayım. Bir yanlış anlaşılma olmasın lütfen aramızda. Evet, sendeyiz Sercan.
Paredes Dominguez ikilisi nasıl olur denmiş. Gayet güzel bir ikili olur. Bunu söyleyelim öncelikle. Paredes'e de değinelim. Recep Bey'e teşekkür ediyorum. Paredes'e bugün değinmedik. Fenerbahçe'nin hala istediği bir oyuncu. Bunu kesin olarak söyleyelim. Yani bir de şöyle bir durum var. Şimdi Zaha'dan sonra da bir Paredes'le de intikam alma sanki biraz daha isteği Fenerbahçe'nin artabilir bu süreçte. Burada Şunu da söyleyeyim.
<clears throat>
Paredes tabii ki de bunu en baştan beri dedik. Biraz da Şampiyonlar Ligi'ni istiyor. Ama durumlar ne getirir belli değil. Paredes'e bir bakmışsınız bir anda Fenerbahçe Paredes'i de alabilir. Yanına da Dominguez'i çekebilir. Çok da tam olarak aslında kafamdaki orta saha ikilisi gibi geliyor bana. Paredes, Dominguez, önünde Szymański, bir 6, 2-8 bence müthiş olurdu açıkçası.